Merhaba. Yumurta hazır. <laughs> Gideyim bebeği uyandırayım. Hadi bakalım, uyanma vakti. Ha? Bebek neredesin? Yatağın altındadır kesin. Ha, burada yok. Dolaba saklanmıştır. C- Aa, burada da yok. Eyvah, bebek hiçbir yerde yok. Hemen polisi aramalıyım. Alo.
Anlaşıldı, hemen geliyorum.
<laughs> Merhaba polis hanım.
Anlatın, kim kayboldu?
Küçük bir bebek, pembe saçı vardı. Ee, karpuz tulumu da vardı üstünde. Bulabilir misiniz?
Evet. Hemen bulmaya gidiyorum. Çocuklar top havuzunu çok sever. Burada yok. Şimdi buraya bakalım. Burada yok. Burada da yok. Bunlar karpuz parçaları. İşte seni buldum. <laughs> Onu buldum.
<gasps> Bebeğim.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim polis hanım.
Görev tamam. Bay bay.